Kefen bezinin içinde bebek mumyası takısını koymuşlar. Bu ayakkabısı, deriden ayakkabısı. Severler senin ayakkabını. Oy yavrum maşallah. Yine çocuk mumyası. Başının altında yastığı, kefeni, elleri göğsünde. Yanında da daha yeni bir bebek.
Şu adama bakıyormuş.
Allah'ım ya Rabbim. Nasıl mumyaladınız siz bunu? Aynı duruyor ya Rabbim. Bebek mumyaları. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay. Allah'ım melek melek bunlar. Kafa ve gövdesi mumyası yine. Sevdikleri için onları da mumyalamışlar. Siz de kedinizi mumyalatır mıydınız? Bak, bu başlık. Bir daha onları dikeyde çekeceğim.
Kedisini çok seviyormuş adam demek.
Bebek mumyası. Ya bu bebekler de asilzade ailelerdendir.
Tabii.
Bezleri de varmış. Saray mumyaları.
Kefen bezi.
Niğde'de de varmış mumyalar. Sarı kız ve sarı rahibe mumyası Niğde'deymiş. Mumya. Kefen bezi de var. Kefenlemişler.
Bebek ayakkabısı.
25 yaşlarında bebeğiyle gömülmüş bir aşıklı kadının kafatasında saptanan delgi izi günümüzden 9500 yıl önceki ilk beyin ameliyatının trepanasyonun kanıtıdır. Hücre yenilenmesinden kadının ameliyat sonrası 10 güne kadar yaşadığı anlaşılmaktadır. Evet ve kadının kafatasının arkasındaki minik delik. Şöyle alt köşede kadının kafatasının altında minik delik. İlk beyin ameliyatı.
Çünkü bugün yaşayabileceğim şeyi ertelediğim zaman aynı şeyi yarın fırsat gerekiyor. Bence bunların kalıp olarak nasıl olacak, sağlık olarak nasıl olacak?